Ne yazık ki söyleyebileceğim fazla bir şey yok Orhan. Başının arkasına sert bir cisimle vurulmuş. Yarada toprak kalıntıları tespit ettim.
Beton zeminde bulduk ama.
Belki de bahçeden aldığı herhangi bir şeyle vurmuş olabilir.
Ne olabilir?
Sert herhangi bir şey. Aldığım kalıntıları incelenmesi için kriminale gönderdim.
Peki ölüm saati?
Öğlen 2 ila 4 arasında.
Darp izi, DNA hiçbir şey yok mu?
Sadece başındaki darbe.
Bu sefer işimiz zor ha?
Ne zaman kolay oldu.
Tefeci de işin içinde olabilir. Onun da ifadesini alalım.
Ne bileyim ya, kızı da karısı da bir acayip.
Birlikte mi yaptılar diyorsun?
Yani ne bileyim saçma gibi de duruyor aslında yani. Zengin olan kadın. Ne alakası var?
Belki tefeci parasını istedi, adam da bunlardan parayı çaldı.
Ya da Cenap parayı ödemeyince tefecilere gidin Reha'dan alın dedi.
Reha da bende para mara yok deyince tefeci de kızdı, adamı temizledi.
Yani olmayacak şey değil. Ya komşu?
Tayfun mu?
Evet. Bir tek o kalıyor geriye.
Şahitleri var dedin.
Yani canım, yalancı şahitten bol ne var memlekette?
Doğru söylüyorsun. Onu da tutalım o zaman. Psikiyatrist ne oldu?
Vallahi bilmiyorum. Yani sizinle beraber ben de bekliyorum.
Çıktı mı bir şeyler?
Galiba cinayet aletini bulduk.
Hadi ya, neymiş?
Onu henüz bilmiyoruz.
Ne buldun?
Hem kurbanın başından alınan hem de bahçeden alınan toprak örneklerinde demir sülfat tespit ettik.
O ne?
Bildiğin gübre Selim.
Ha. Ne oluyor öyle Gamze Hanım? Demir sülfat falan. Direkt gübre falan desene havalı mı oluyor öyle deyince?
Mesleki alışkanlık komiserim.
Ya neymiş? Silah neymiş yani? Cinayet silahı.
Bahçeden alınan sert bir cisim.
Aynen öyle başkomiserim.
Ne olabilir peki?
Resmi olarak bir şey söyleyemem ama şahsi fikrimi soruyorsanız eğer üzerine gübre kalıntıları bulaşmış bir taş olabilir.
Olay yeri inceleme ekipleri maktulün ortağı Cenap Kunt'un aracında arama başlattı.
Kubilay, şuraya baksana bir.
Hemen örnek alın. Buyurun Selim komiserim. Yok, Cenap'ın arabasını inceliyoruz.
Gidip evi tekrar inceleyin. Kriminal yarada gübre tespit etmiş. Cinayet silahı bahçedeki taşlardan biri olabilir, tamam mı?
Baş üstüne komiserim.
Komiserim,
Ne haber Emre? Ne buldun?
şuna bir baksanıza.
Ne bu?
Reha'nın Cenap Kunt isminde bir adamla ortaklığı varmış.
Ne var bunda?
Daha yeni başlamışlar birlikte çalışmaya.
Evet, hala anormal bir şey göremiyorum.
Adam emniyette desem,
Ben de sinirlenmeye başlıyorum desem.
adam gözaltında.
Niye?
Bu öğle saatlerinde bir tefeciyle kavgaya karışmış.
Aa, işte bu iş giderek ilginçleşmeye başladı. Kadının psikiyatrisiyle konuştum. Bir iş yemeğindeymiş. Yemek biter bitmez gelecek merkeze.
Güzel. Cenap için ne düşünüyorsun?
Vallahi ne bileyim. Tefecilerle mefecilerle iş yapıyor bilmem ne. Pek sağlam pabuca benzemiyor yani. Zaten biz onu aldırmadan o kendi ayaklarıyla tıpış tıpış geldi kucağımıza.
Ne iş yapıyorlarmış?
İkisi beraber ortaklaşa bir pazarlama şirketi açmak için ticaret odasına başvuruyorlar. Ama daha şirket kurulamadan adam öldürüldü.
Para meselesi olabilir mi?
Bilmem. Gidip bir sorayım.
Komiserim, ifademi aldılar. Tam bırakıyorlardı. Ne oldu şimdi?
Bir taşla iki kuş oldu.
Anlamadım.
Cenap Kunt, 40 yaşında, maktulün eski ortağı.
Sen bu Reha Tansev tanıyorsun değil mi?
Adını bile duymak istemiyorum o herifin. Siz nereden biliyorsunuz?
Sen bir sorularıma cevap versene önce. Nereden tanıyorsun?
Birkaç ay önce tanıştık. Yıllarca yurt dışında çalışmış. Bir sürü referans gösterdi. Güya bu işleri çok iyi biliyormuş. Beni bir pazarlama şirketi kurmaya ikna etti.
Evet, kurdunuz mu şirketi?
Başvuruyu yaptık. 50-50 ortak olacaktık.
Sonra evdeki hesap çarşıya uymadı.
Salak gibi gidip tefeciden 300 bin lira borç aldım. Meğer hiç bilmiyormuş bu işleri. Herifin <laughs> bildiği yokmuş. Tefeci kapıma dayandı.
Siz ne yaptınız?
Reha'ya gittim. İşi biliyorum dedin, kandırdın beni.
Dur be oğlum. Daha dün bir, bugün iki.
Ulan tefeci kapıma dayandı. Ne yapacağım ben şimdi?
Ticaret bu dostum. Batmak da var, çıkmak da.
Allah belanı versin. Seninle iş yapan da kabahat.
Sonra da sinirlenip öldürdün değil mi adamı?
Ne? Yemin ederim komiserim. Evet çok kızgındım ama direkt arabama atlayıp evime gittim.
Bırak lan bana martaba lokmayı. Her şey seni işaret ediyor işte.
Kim? Ne işaret ediyor?
Ne zaman gittin sen Reha'ya?
Öğlen saatlerinde.
Tamam işte. Reha'nın öldürüldüğü saatlerde.
Komiserim yemin ederim ben evden çıktığımda adam yaşıyordu.
Peşinden geldi değil mi?
Ne?
Bahçede yakaladı seni, tartıştınız. Sen de dayanamayıp patlattın adamın kafasını.
Komiserim siz iyi misiniz? Ne bahçesi ne patlatması. Ben direkt olarak atlayıp arabama evime gittim.
Tamam anlaşıldı. Kolay kolay ötmeyeceğim yani diyorsun.
Komiserim vallahi ben masumum.
Bakalım göreceğiz. Evinde ve arabanda arama yapacağız.
Tamam nereye isterseniz orayı arayın. Ben masumum diyorum size.
Kolay gelsin.
Sağ ol.
Bunlar Cenap'ın arabasından.
Bahçeyi aradınız mı?
Cinayet silahından bahsediyorsun.
Evet.
Selim komiserim daha yeni söyledi. Birazdan gidip bakacağız.
Başka bir şey var mı?
Ne yaptığını alışabildin mi?
Diğer taraf daha rahattı. Burası bayağı yoğunmuş.
Ya anlamıyorum. Buraya da gelen yerinde durmuyor. Hemen gidiyor ya.
Aa, yok yok, benim keyfim yerinde.
Bahar da başta öyle diyordu ama büyük konuşmayacaksın.
Ya şu Zeynep, Bahar'dan önceymiş galiba.
Evet, New York'a master'a gitmiş.
Vay be, şansa bak.
Yani şans mı değil mi bilmiyorum. Bayağı bir zeki kızmış.
Darısı başımıza diyelim o zaman.
Ne oldu? Biraz önce bayağı keyfim yerinde diyordun.
New York deyince durum başka oluyor tabii.
Bizim bayağı bir işimiz var. Hadi ben kaçayım. Bir imza alayım. Kolay gelsin.
Sağ ol.
Günaydın.
Günaydın.
Ne haber? Erkencisin bugün.
Siz gelmeden şu toprak örneklerini bitireyim istedim.
İyi, güzel, süper. Nasıl çıktı mı bir şey?
Cenap'ın arabasından alınan toprak örnekleriyle evin bahçesinden alınan toprak örnekleri tutuyor. Her ikisinde de demir sülfat var.
Tamam. Rapor hazır mı? Sen süpersin, on numarasın. Çok güzelsin ya. Hadi görüşürüz. Sen şimdi Reha ile evin içinde konuştun değil mi?
Evet.
Bahçeye gitmedin yani.
Yo.
Bu ne?
Boş kağıt, ne bileyim ben ne?
Bu ne?
Ne bu komiserim?
Anlatayım ben. Anlatayım. Şimdi bu senin Reha'nın bahçesinde fink attığını gösteren ada belge.
Anlamadım.
Anlatayım. Orasını da anlatayım. Sen şimdi evin içine girdim dedin ya, orada konuştum dedin ya. Belki de komple onları da salladın. Yani evin içine girmedim bile.
Yok komiserim, vallahi girdim.
Kes lan! Girdin girmedin. Problem değil. Ama sonuçta bahçeye de gittin.
Değil mi? Gittin oradaki gübreye bastın. Reha ile tartıştın. Sonra da taşı kafasına çaktın.
Ne taşı komiserim?
Böbrek taşı. Değil herhalde. Bilmiyoruz. Ama bulacağız. Muhtemelen üstünde DNA'nı da bulacağız. Şimdi sen anlat paşa paşa işin doğrusunu yanlışını. Biz de savcıyla konuşalım. İşbirliği yaptı diyelim. İyi halden en azından müebbetten yırtarsın yani.
Yemin ederim komiserim ben kimseyi öldürmedim. Size kaç kere söyleyeceğim?
Bu ne lan o zaman? Bu ne? Ne işin vardı oğlum bahçede? Çiçek mi diktin? Konuşsana lan.
Tamam.
Ne tamam?
Tamam işte kabul ettim.
Neyi kabul ettin ulan? Öldürdün yani adamı.
Tövbe komiserim ben kimseyi öldürmedim.
O zaman?
Aslında bahçede tartıştık.
Ulan hakikaten beni var ya hepiniz böyle toplanıp beni tımarhanelik edeceksiniz ha. Hakikaten kafayı yedirteceksiniz bana lan.
Vallahi komiserim Reha'nın cesedinin bahçede bulunduğunu öğrenince korkup söyleyemedim. Aslında anlattığım her şey bahçede olmuştu. Gittiğimde bahçeyle uğraşıyordu.
Ne oldu? Ne işin var senin burada?
E'si o işte komiserim. Gerisi aynen daha önceden size anlattığım gibi.
Adam öldürmedin yani.
Tövbe komiserim ne öldürmesi. O sinirle çekip gittim.
He, ben de yedim. Yuttum. Bak kustum çıkardım. Bak ne yazıyor burada? Müebbet. Yani Türkçesi ömür boyu hapis. Hadi görüşürüz.